Hoş geldiniz. Konumuz çarpanlar ve katlar. Birinci bölüm. Bu bölümde asal sayılardan bahsedeceğiz. Evet, asal sayılar bir ve kendisinden başka hiçbir sayma sayısı ile tam bölünemeyen birden büyük doğal sayılara asal sayı diyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken ikiden başka çift asal sayı yoktur. Bir asal sayı değildir. En küçük asal sayı ikidir. Bunu asla unutmayacağız. Hem çift hem de asal olan sayı sadece ikidir. iki en küçük asal sayımızdır ve ikiden büyük olacak diğer asal sayılarımız. Evet, kimlerdir bu asal sayılarımız dediğimiz zaman iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç, kırk yedi, elli üç, elli dokuz, altmış bir, altmış yedi, yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş dokuz, seksen üç, seksen dokuz, doksan yedi sayıları asal sayıdır. Birden e, ilk bir ile yüz arasındaki asal sayılar bizden ezbere bilinmemizi istiyor. Onun için bunları ezberlememiz gerekiyor. Şimdi bakın doksanlarda yani iki basamaklı en büyük çift en büyük asal sayımız doksan yedi. İki basamaklı en küçük asal sayımız on birdir. iki, üç, beş, yedi bir basamaklı asal sayılardır. Bunları unutmayacağız. Evet, bununla alakalı testimizi çözüyoruz. Birinci sorumuz. Aşağıda verilen sayılardan kaç tanesi asal sayıdır? Bakın iki, üç, yedi, on asal sayı değildir çift. Çünkü ikiden başka olan çiftler asal sayı değildir. otuz yedi asal sayı. elli yedi üçe bölünüyor, asal sayı değil. altmış bir asal sayı. yetmiş bir asal sayı. doksan bir asal sayı değil. doksanlarda sadece doksan yedi asal sayı. Diğerleri asal sayı değildir. Bakın bu yedi çarpı on üç demektir. doksan bir asal sayı değildir. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane asal sayımız var diyoruz ve cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? bir, iki, üç, dört. bir asal sayı değildir.
Evet, bir asal sayı değildir. Bu doğru. En küçük asal sayı ikidir. Evet, bu da doğru. ikiden başka çift asal sayı yoktur. Evet, ikiden başka çift asal sayı yoktur. Bu da doğru. En küçük asal sayı birdir diyor. Hayır, yanlış. En küçük asal sayımız neydi? iki idi. O zaman yanlış olan ne? dört. O da A şıkkı bizim cevabımız olmuş oldu. Aşağıdakiler sayılardan hangisi asal sayı değildir? Bakın burada ne yapıyoruz? İfadelerimizi ezberlememiz gerekiyor. Bakın on dokuz asal sayı, altmış bir asal sayı, seksen üç asal sayı, doksan bir asal sayı değil. Neden? Çünkü bu yedi çarpı nedir? on üç demektir. O zaman asal sayı değildir. Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangileri doğrudur? bir, iki, üç, dört. Şimdi bir, en küçük asal sayı bir diyor. En küçük asal sayımız neydi? Bizim iki idi. Onun için bu yanlış. ikiden başka çift asal sayı yoktur. Evet. En küçük asal sayımız neydi? iki idi. ikiden başka çift asal sayı yoktu. O zaman bu doğru. bir asal sayı değildir. Evet. bir asal sayı değildir. Doğru. iki basamaklı en büyük asal sayı doksan birdir. Hayır. doksan bir bir kere asal değildi. Neydi bu? yedi çarpı on üç demekti. Onun için doğru olanlar iki ve üç. Şıklara baktığımız zaman C şıkkı bizim doğru cevabımız olmuş oldu. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi asal sayıdır? Bakıyoruz on beş asal sayı mı? üç çarpı beş hayır, asal sayı değil. otuz dokuz asal sayı mı? üç çarpı on üç asal sayı değil. elli beş beş çarpı on bir asal sayı değil. altmış yedi altmış yedi asal sayıdır.